Üstadım, yani şu an bir sual var ama vakit yeter mi bilmiyorum.
<coughs> Uzun mu?
Sultan Abdülaziz Han'ın intihar edip etmediğiyle alakalı olarak.
Ona kısa cevap vereyim ben.
Eğer intihar ettiyse, affen öldürüldüyse kim tarafından yapıldığı da sual edilmiş.
Çünkü evet. Sultan Aziz kat'i olarak şehit edilmiştir. Bizim talihimiz de Sultan Aziz'in şehit edilmesiyle dönmüştür. Bunu yapan Hüseyin Avni'dir. Hüseyin Avni. Serasker, yani askerin genelkurmay başkanı bugünkü manada. Kat'i olarak şehadettir. Ben delillerini kitabımda söyledim. Cesedi muayene ettirmemiştir. Süngüyle başında durmuş bir ceset, Ahmet Ağa, Mehmet Ağa ceset değildir demiştir. Ama aslında onu da kullanan başka bir zümre vardır. Sultan Aziz, Yavuz Sultan Selim gibi bir padişahtır. Abdülmecid'in tiyatro binasını atlarına ahır yapmıştır. Fransız Kod Sivilini almaya hazırlanıyordu münevverler. Fransız Medeni Kanunu, Napolyon Kanunu denilen kanunu. Onun zamanında Mecelle gibi bir hukuk abidesi ortaya çıkmıştır. Sultan Aziz, hayatı boyunca namaz kazası olmayan, zemzem içmiş olan, Avrupa'ya seyahatinde bunların suyuna güvenilmez diye abdest suyunu bile beraber götürmüş olan bir muttaki padişah. <coughs> Donanmaya emniyet vermiş, kara ordusuna emniyet vermiş, Kırım'ı geri almaya hazırlanıyordu. Şehit edildi. Sultan Aziz, bazı insanlar bazılarını büyütmek için bazılarını küçültüyor. Bizim Necip Fazıl üstadımız çok zeki, deha bir adamdı. Ama tenezzül edip bir şey okumazdı. Sultan Abdülhamid'i büyütmek için Sultan Aziz'i küçültüyor. Sultan Aziz harpçi bir siyaset takip ediyordu. Pehlivan adam. Koltuğu kolunu bükmeden kaldırır bırakır. Hasımları İttihat Terakki'nin mübeşşiri olan Jön Türklerdir. Aynı yalanlar, Abdülhamid için yalanlar onun için de söylenmiştir. Abdülhamid bu ordunun içindeki fesadı görmüş 93 Harbi dolayısıyla devletler arası muvazeneyi kullanarak ayakta kalma mücadelesine girişmiş. Sultan Aziz ise harpçi bir padişah. Son harpçi padişahımız odur. Şehittir. Tafsilatını ben kitabımda yazdım. Oradan okursunuz. Mübarek bir insandı. Şahsiyet olarak, ahlak olarak, dünya görüşü olarak, Bir hesap, bir misal vereyim size. Mürselat gelir. Posta. Başkatip der ki efendim mürselat var. Oku başkatip der. İşte Basra'dan geliyor. Okur, bunu şöyle yapın der. Başkatip not alır. Efendim bu da Medine mürselatı der. Medine'den gelen mektuplar. Kadıdan, kumandandan. Başkatip beyefendi, müsaade buyur bir abdest tazeleyeyim der. Gider abdest tazeler, Medine'den gelen mektuplar öper, gözüne sürer, öper, gözüne sürer, sağ oku der. Böyle bir padişah. Buna bizim Necip Fazıl sirk hayvan diyor. Yazıklar olsun. Ölünün de hakkı vardır, dikkat edin. Ölünün hakkı dirinin hakkından daha beterdir. Yanlış söylediğini fark edersen diriyle gider helallaşırsın, ölüyle helallaşamazsın. Helallaşamazsın. Yavuz Sultan Selim gibi bir padişahtır Sultan Aziz. Ve mutlak şehadettir. Feci bir şehadettir. Cenazesini yıkayan imamın şehadeti var, delilleri var. Çok deliller var, kitabında okursunuz. Hançerlemişlerdir onu. Rahmetullahi aleyhim. Allah onu garik rahmet eylesin. Talihimiz orada döndü.